one place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de yayındayız. Cuma akşamı akıyor ve saat 21.53. Kripto ve ekonomi tarafında bugün dikkat çeken bir başlık var. The Block'ta yer alan habere göre kripto kredi platformu Nexo, Audi'nin Formula 1 takımıyla sponsorluk anlaşması imzaladı. Bu anlaşma, kripto markalarının sporun en üst vitrinlerinden biri olan Formula 1'de yeniden daha görünür olma isteğini gösteriyor. Nexo cephesinde bu hamle, marka güvenini güçlendirme ve kurumsal algıyı toparlama çabası olarak okunuyor. Özellikle son yıllarda regülasyon baskısı yaşayan kripto şirketleri için böyle prestijli ortaklıklar geleneksel finans ve ana akım izleyiciyle bağ kurmanın bir yolu. Audi içinse bu işbirliği teknoloji ve dijital finans dünyasıyla temasını artıran stratejik bir adım. Peki sence bu tür sponsorluklar kripto sektörüne olan güveni gerçekten artırıyor mu? Yoksa sadece vitrin süsü mü? Görüşünü bizimle paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan müzik ve bilgi evreninde kal. Birazdan tempoyu yükselten parçalarla devam ediyoruz.
One name, one place. BlockTube.tv.
BlockTube.